Sorularla öğreniyoruz. Bir termometre sabah saatlerinde eksi 5 santigrat dereceyi göstermektedir. Öğle saatlerinde hava sıcaklığı 8 santigrat derece yükselmiş, akşam ise 10 santigrat derece düşmüştür. Akşam saatlerindeki sıcaklık kaç santigrat derecedir diyor. Hemen ona bakıyoruz. Öncelikle eksi 5 dereceyi sabah saatlerinde göstermiş. Daha sonra 8 derece yükseldiğine göre o zaman biz toplayacağız arkadaşlar. Ne ile? Artı 8 ile toplayacağız. Bu normal bir toplama işlemi olduğu için toplama işlemlerini ne yapıyorduk? Param var, borcum var meselesinden hallediyorduk. 8 lira param var, 5 lira da borcum var. Benim geriye kalan ne kadar param var? 3 lira artı 3. O zaman biz öğle saatlerindeki hava sıcaklığı artı 3 santigrat derece bulduk. Şimdi hemen diğerine bakıyorum. Akşam saatlerinde de 10 derece düşmüş. Düşmüş dediğine göre o zaman ne yapıyorum? Artı 3'den çıkartma işlemi yapıyorum. Artı 10 santigrat derece. Hemen bunu çıkartma işlemlerini biz nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şuradakinin ifadenin değerine toplama işlemi gibi yapıyorduk. Önündeki sayının işaretini tersine yapıyorduk. O zaman yeni şeyimiz ne oldu? Artı 3 eksi artı pardon eksi 10 oldu. Hemen topluyorum. 3 lira param var, 10 lira borcum var. Ne oldu benim? Kaç lira borcum kaldı arkadaşlar? 7 lira. Yani önüne eksi geliyor. Yani eksi 7 santigrat derecedir diyoruz. Umarım anlamışsınızdır.